on beş yıldır Amerika'da yaşayan biri olarak Türkiye'de bir Apple Store'a gittim ve Türkiye'deki Apple fiyatlarını anlamaya çalıştım. Zırın zırın. Alo? Ne? Türkiye, Türkiye'den mi? Türkiye'ye mi gel geleyim? Peki geliyorum. Tamam. Hadi gidelim. Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugün karşınızda değişik bir video ile bulunuyorum. Bilmiyorum fark ettiniz mi nerede olduğumu ama şu anda İstanbul'dayım ve burada bir Apple mağazası var. Şimdi isterseniz şu Apple mağazasını bir gezelim, bir incelemesini yapalım. Bakalım yani yeterince şeyler yerinde mi? Bunu da getirdim ta Amerika'dan. Bakalım toz moz var mı içeride? Nedir görelim, bir fiyatlara bakalım. Ben fiyatlardan bir şey anlayacağımı düşünmüyorum ama bir gezelim, gezelim görelim. Aynı neyi de getirdim burada. Beraber bakalım Apple mağazasına. Bu Apple'ın kendi binası olan Apple mağazası. O yüzden İstanbul'da özel. Diğer Apple mağazaları genellikle işte alışveriş merkezinin içindeymiş. Bunun binası kendi yapmışlar. Gerçekten de dış görünüş olarak yurt dışındaki Apple mağazalarını andırıyor. Güzel büyük camlar vesaire, bu tarz bir Apple şeyini seziyorum şuradan. Bakalım içeride neler olacak. Videoya geçmeden önce hemen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim Türkiye'ye geleceğimi duyan, Apple Store ziyaret edeceğimi duyan Apple hemen o dakika oraya bir show hazırlamışlar. Gençler çıkmış dans ediyor. Hoş geldin iPhonedo şarkıları falan filan. Sonra da anladılar yani birazcık müzik benim için biraz yüksek geldi. Ses biraz fazlaydı. Müziği kapattılar, müziksiz dans etmeye başladılar.
Müthiş. Nefesine odaklan. Zihnini rahat bırak. Sadece kendini akışa bırak.
Ama ben bunu yer miyim? Hani bunu yaptılar diye mağaza güzelmiş bilmem neymiş der miyim? Demem. Vallahi her şey çok güzel. Şaka bir yana ben Apple Store'a gireriz, ha ha hi hi yaparız, kakara kikiri çıkarız, güleriz ederiz diye düşünüyordum. Fakat dükkanın özelliklerini, orayı inşa etmek için ne kadar emek harcandığını öğrendikçe de açıkçası etkilenmedim desem yalan olur. Binanın yapımı iki bin on yedide başlamış, iki bin yirmide pandemi olunca birazcık ara verilmiş ve daha sonra yirmi iki Ekim iki bin yirmi birde beni davet etmeden Mağazayı açmışlar. Benim haberim var mı bundan? Yok. Bu arada bu Bağdat Caddesi'ndeki Apple Store ben Türkiye'de yaşarken benim yaşadığım evden iki dakika falan. Yani bizim eski evin önüne Apple Store açmışlar. Şu iPhonedo Beyciğimi çağıralım denmemiş. Bu arada enteresan bir şekilde binanın tasarımı Foster and Partners diye bir şirket tarafından yapılmış. Hatta bu şirket iki bin dokuza kadar İstanbul'daymış. Bu şirket ve Apple'ın ortak tasarımı bu bina. Yerdeki granitler Aksaray Yaylak graniti. Caddeyle uyumlu olması adına bu seçilmiş ve gerçekten caddenin kaldırımındaki taşlarla Apple Store'un içindeki granit birbiriyle uyumlu olmuş. Duvarda da Türk traverteni kullanılmış ve bütün bu malzemeler esasında hazır alındıktan sonra işte bu granitler, travertenler işlenmek için İtalya'ya gitmiş ve işlenip geri gelmiş. Burada yeni iPhone var içeride, gizlemişler. Tavan ahşap, iki yüz sekiz metrekarelik karbon fiber çatı ise Sedum Roof denilen çatı ve bu Avrupa, Orta Asya, Hindistan ve Afrika'daki ilk çatı örneği. Yani bu grup içinde bulunan ülkeler içinde tek İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde. Bu yeşil çatı ne işe yarıyor diye merak ediyorsanız, çatıdaki bitkiler yağmur sularını bilmem nelerini alıyor, emiyor. Sonra bu su gidiyor arkadaki Hollanda'dan gelmiş ıhlamur ağaçlarına su veriyor ve ayrıca tuvaletin suyu olarak da kullanılıyor. Yani kendi içinde bir yeniden kullanılabilirliği var bu Apple mağazasının. Ayrıca kendisi gün ışığıyla aydınlanabiliyor. Ayarlayabiliyorsunuz da seviyesini. İçerideki havalandırma ve akustik de aynı şekilde tasarımla sağlanmış. Asansörün içinde bile dükkanla uyumlu tasarım devam ediyor. Yerler granit, duvarlar ahşap.
Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, hoş geldiniz. Merhabalar. Sağ olun. Ee, sakınca olmazsa resim çekebilir miyiz?
Koskoca yapının kirişsiz olması da çok enteresan. İçeride çok ferah bir alan var. Çünkü hiçbir kiriş yok. Camlar I G U denilen Isolated Glass Unit. Bunlar nedir diye merak ediyorsunuz. Bu camları birbirlerine yapıştırıyorlar biliyorsunuz daha güçlü olsun diye. İki camın arasında argon veya kriptonit gaz var. Bunun sebebi de Superman gelsin olay mağazada olay çıkartmasın diye değil. Bu gaz ısı aktarımını azaltıyor. Yani dışarıdan sıcak içeri az geliyor. İçerideki sıcak ya da soğuk ona göre korunuyor. Böylece de dükkanı ısıtmak ya da soğutmak için daha az enerji harcanıyor. Dükkanın içindeki mobilyalar ve duvardaki ahşap kaplamalar da yerli. Üst katta ürünleri sergiliyorlar. Aşağıda Apple Today etkinlikleri ve Genius Bar dediğimiz kısım var. Arka tarafa çıktığınızda da çok güzel, huzurlu bir bahçe var. Orada da işte bu ıhlamur ağaçları mevcut. Yani genel olarak dükkan çok güzel olmuş. Dükkanın önünde bu arada babalar var. Çünkü cadde yani.
Yemezler öyle. Ta oradan buraya taşıdım bunu. Hı. Göreceğiz. Ben dükkanı gezerken çok eğlendim. Ee, havalandırma tek şikayetim herhalde dükkanla ilgili. Havalandırma konusunda bana içerisi biraz sıcak geldi. Dolayısıyla biraz e, o doğal havalandırmaya birazcık bakabiliriz diye düşünüyorum ama onun dışında her şey güzeldi. Toz konusuna baktım. Eldivenimi getirdim. Ta Amerika'dan beyaz eldiven getirdim ve beyaz eldivenle böyle şşt masalara falan şey yapıp baktım. Toz moz yok. Fakat mouse'ların bakın. Kim, kim bu mağazanın müdürü? Mouse'ların altı kirli. Şimdi olmaz. Şimdi ben o mağazanın müdürü olsam olmaz. Yaptırmam. Böyle şey olmaz. Ve yerde de bir, bir yerde çivi buldum. Yani olmaz. Ya birinin ayağına batsa. Bunlar olacak işler değil. Fiyatlar hakkında ne gördüğümü Amerika ile kıyaslandığı zaman ne olduğunu sizlere anlatayım. iPhone on dört Pro Max beş yüz on iki gigabayta bakıldığı zaman vergili fiyatı Türkiye'de altmış dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Vergili Amerika, Kaliforniya'daki vergiye bakıyoruz. Kimi eyaletlerde vergi yok bu arada. O eyaletlere girip mesela Oregon'a gidip alırsanız iPhone'u vergi vermiyorsunuz. Ya da buraya turist olarak geldiğinizi söyleyerek pasaportunuzu alırsanız çıkışta gümrükte de verginizi geri alabiliyorsunuz diye biliyorum. Sonra Türkiye'deki kayıt durumu da o da tabii size kalmış vaziyette. iPhone on dört Pro Max beş yüz on iki gigabayt Türkiye'de vergili fiyatı altmış dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira, tamam mı? Amerika fiyatı, Kaliforniya fiyatı kırk bin yüz seksen bir lira yirmi iki kuruş. Türkiye'de alınan vergi otuz bir bin üç yüz elli beş lira. Yani yüzde kırk beş vergi alınıyor. yüzde kırk beş Apple'ın sayfasına göre. Amerika'da bu eyalette yine tekrarlıyorum ama dokuz nokta üç vergi veriyoruz. Yani üç bin yedi yüz otuz beş lira yetmiş üç kuruş vergi veriyoruz. Vergi çıktığı zaman işin içinden vergi çıktığı zaman Türkiye fiyatı otuz sekiz bin lira, otuz sekiz bin yüz kırk dört. Amerika fiyatı Türk lirasına çevirdiğiniz zaman, Türk lirasında yirmi altı nokta sıfır beş aldım bu arada. otuz altı bin dört yüz kırk beş. Yani arada iki bin liradan az bir fark var. Bu, bu vergi olayını benim, benim kafam almıyor yani. Vergiler, bu vergiler yükseldikçe ne oluyor acaba? İnsanlar aa vergi yükseldi deyip sonra hayatlarına devam mı ediyorlar? Bir şey, bir şey bunu, buna karşı bir şey yapamıyorlar herhalde. Böyle canının istediği gibi vergi konulmuş gibi gözüküyor. iPad Pro'ya baktım. iPad Pro M iki işlemcili on iki nokta dokuz inç yüz yirmi sekiz gigabayt en düşük modeli ki hiçbir zaman tavsiye etmediğim en düşük en düşük depolamalı ürünleri hiçbir zaman tavsiye etmiyorum ama hani kimi zaman Şartlar bunu gerektirebilir. Vergili fiyatı otuz, neredeyse kırk bin lira. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Amerika'da vergili fiyatı otuz bir bin dört yüz elli dört lira. Verilen vergi Türkiye'de yedi bin iki yüz on beş lira. Burada verilen vergi iki bin yedi yüz lira. Ve vergi öncesi fiyatlarına baktığımız zaman Türkiye'de otuz iki bin yedi yüz seksen dört lira, Amerika'da yirmi sekiz bin altı yüz otuz lira. Yani arada dört bin lira gibi bir fark var. Türkiye'de yüzde on sekiz vergi veriyorsunuz. Ee, Amerika'da, Kaliforniya'da yüzde sekiz nokta altı gibi görünüyor. İş bilgisayara geldiği zaman bir tane MacBook Pro baktım, on dört M iki Max işlemcili, on iki çekirdekli işlemci, otuz çekirdekli grafik, otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt da depolama ki yani bir terabayt kimseye yetmez herhalde bu dönemde ama Türkiye'de vergili fiyatı yüz on bin dört yüz kırk dokuz lira. Amerika fiyatı seksen sekiz bin otuz yedi lira otuz beş kuruş Kaliforniya'dan alırsanız. Verilen vergi Türkiye'de yüzde on yedi yani on dokuz bin yüz altmış lira. Amerika'da ise sekiz nokta yedi, yedi bin yedi yüz otuz üç lira doksan bir kuruş veriyorsunuz. Fakat burada ayrıca dört dolar recycle fee denilen geri dönüşüm parası veriyorsunuz. İşin içinden bu vergiler ve geri dönüşüm ücretlendirmesi çıkart-, çıkartıldığı zaman Türkiye'de doksan bir bin iki yüz seksen dokuz lira, Amerika'da seksen bin yedi yüz otuz iki lira otuz altı kuruş gibi bir sonuç çıkıyor karşımıza. Yani on bir bin lira gibi bir fark var. on bin küsur lira gibi bir fark var arada. Bilmiyorum, düşünülebilir yani. Aradaki fark çok çok fena değil yani vergi çıktıktan sonra. Sonra AirPods'a baktım. AirPods'un ikinci, AirPods Pro'nun ikinci şey, e, jenerasyonuna baktım. Burada karşıma enteresan bir şey çıktı. Fiyatlar neredeyse işin içinden vergi çıktıktan sonra fiyat, fiyatlar neredeyse eşit. Yani vergisiz fiyatlarda Türkiye'de altı bin beş yüz yirmi dört lira, Amerika'da altı bin dört yüz seksen altı lira yetmiş iki kuruş veriyorsunuz. Türkiye'deki fiyatlara baktığım zaman, mağazanın içine giren çıkanları gördüğüm zaman kısımlar arasında biraz kopuş olmuş herhalde. Burada da biraz hayat böyle gidiyor. Zengin daha zenginleştikçe fakir daha fakirleşiyor gibi bir durum var. Ben fiyatları an, gerçekten yani şu iPhone'a döndüğümüz zaman iki bin yedi yüz, iki bin altı yüz yetmiş yedi dolar iPhone aldığınız zaman herhalde iki yılda, üç yılda bir iPhone. Ya ben Türkiye'de olsam üç yılda bir iPhone değiştirmeyi düşünürüm ve bunu tabii taksitle alıyorsanız buna verilen taksitler bilmem ne, geç yatırdığınız zaman verilen, e, ne deniyor ona işte yüzdeler müzdeler bir şeyler var. İyice fiyat artıyor, kabarıyor da olabilir. Durum bu. Baktım baktım anlamadım. Mağaza güzel, içi güzel, temiz, insanlar güzel, her şey harika. Bu, e, vergi çıksa işin içinden esasında sorun yok yani. Sorun Apple ne yapsın yani. Vergi Böyle olunca Apple ne yapsın yani? Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne diyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Diyeceğim ama tabii sonra yorumlar bölümü patlayacak değil mi? Yani ne diyorsunuz Türkiye'deki fiyatlar hakkında, bu vergi hakkında, vergiler ne olacak? Bunlar gün gelecek de bunlar düşer mi yani? Biri de gelip tamam ya yeter bu insanlara yaptığımız, onlara Vestel satmaya bilmem ne satmaya çalıştığımız için diye e, yükselttiğimiz vergiler yeter, hadi artık bu insanlar artık biraz rahatlasın diyecekler mi? Yoksa ne olacak ki işte vız vız cız cız Twitter'a bir şeyler yazıyorlar, ondan sonra gidip alıyorlar mı oluyor? Ne oluyor yani? Yorum, yorum sizin. Orada olan sizsiniz. Ben dükkanı gerçekten çok beğendim. Detaylara düşkün biri olarak Apple'ın en azından Türkiye'ye boş geçmemiş olması ve oraya böylesine değer verdiği bir mağaza açmış olması çok güzel. Aynen almışlar. Gayet güzel adapte etmişler. Apple zaten bu konuda çok başarılı. Dolayısıyla ben çok beğendim. Vergiler bozmuş işi. Onu da ne yap, ne yapayım? Politikaya mı gireyim? Ne yapayım? Ne yap? Geleyim ya. Geleyim politikaya gireyim. <laughs> Türkiye. Türkiye'yi düzeltelim mi hep beraber? Ne yapalım? Durumlar böyle. Bu videoyu politikaya falan girecek de değilim, delirmedim herhalde. Ee, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda yorumlar bölümünde düşüncelerinizi okumak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın efendim, hoşça kalın. Katma değer vergisi. Çok değer kattınız iPhone'a. Bu arada, bu arada bak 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 bak. Ayrıca şu da var. Yani buna getirip yüzde kırk beş vergi koyuyorsun ama Türkiye'de iPhone Amerika'da çalışan iPhone gibi çalışmıyor değil mi? Aynı hizmetler bilmem neleri alamıyoruz. Biz burada iPhone'un her şeyinden faydalanıyoruz. Etinden, sütünden, kredi kartlarımız, bilmem nelerimiz, her şey, kimliğimiz artık da iPhone'un içinde olacak. Arabanın şeyin kapısını bilmem nesini iPhone'la açılır. Evin kapısı iPhone'la açılır. Yani her şeyde kullanıyoruz iPhone'u. Apple Pay gelsin Türkiye'ye. Türkiye'deki Apple Store'da Apple Pay yok. <laughs> Apple Pay'ciyim. Nasıl iş? Türkiye'deki Apple Store'da Apple Pay'ciyim çalışmıyor yani. Evet, bunların bunları halledelim. Halledelim. Lazım. Buradan bir şey lazımsa söyleyin. Tamam, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu düzenek hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bu düzeneği çok seviyorum. Çünkü gerçekten kankito modunda muhabbet edebiliyoruz. Çat kamerayı açıyorum, ışık zaten tepesinde. Konuşabiliyoruz. Bir de ayağa kalktım bu sefer. Daha da bir aktif olalım diye. Ben çok seviyorum bunu. Orada masayı kur, ışıkları kur. Ben onu kurana kadar zaten hani televizyon şovu modunda samimiyetimizi yitirdiğimizi düşünüyorum biraz buna kıyasla. Bu çok keyifli geliyor bana. Neyse. Neyse kapat, çok yazdı diyorum. Car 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 konuşuyorsun. Bir saat on tane konu açtın.
Hadi, hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Merhaba gene ben. Şey, <laughs> şey söyleyecektim. Ben genellikle matematik konusunda işlem yaparken nedense böyle bir şey var. Hata yaparım. Eğer bunlarda bir hata varsa lütfen onu da aşağıda yorumlar bölümünde düzeltmekten kendinizi geri koymayın. Alınmam, gücenmem, edinmem. Nedense böyle bir şey var yani. Sayıları yazarken devamlı hata yapıyorum. Ee, çok dikkat ettim bunları yazarken ama hata olmuş olabilir, onu demeye çalışıyorum. Tamam, görüşürüz.